Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Cooking Simulator oynuyoruz. Ee, başında bir tane müdür var. <laughs> Ama ben bu dükkanı satın alırım, ben size söyleyeyim. Ee, ilk günü geçtim hızlı bir şekilde çünkü ilk günde o kadar aman aman bir şeyler yoktu. İkinci güne hızlı bir şekilde gideceğim. Ee, ikinci günde standart olan şey şu. İlk güne ne yaptık? İşte burada falan şey yaptık abi. Ee, hızlı koşmayı aldım. Biraz daha hızlı olsun diye bazı şeyler. Yani şimdi ben mutfakta dağınıklığı sevmiyorum. O yüzden şunu koyacağım. Bunu koyacağız. Bunu koyacağız. Sen nesin? Seni koyacağız. Yani bununla elimin ayağımın altında olmasını istedim bu malzemeler. Koy onu da buraya. Buraya kadar tamam. Bu ne? Ekşi krema. Ekşi krema şöyle biraz daha köşeye. Sen de biraz şöyle köşeye. Evet, sen de buraya. Su. Suyla ne işim olur bilmiyorum ama. Al. Ama lan. Oğlum. Tövbe estağfurullah. Hah. Dur. Ne istiyorsun? Oraya mı gideyim? Gidelim abi. Evet, bakalım ne var. Bıraktım. Yetenek yöneticisi. Ne istiyorsun? Ya fark etmiyor. Kapat. Evet. Çalışma fazla. Benim fırınım onun içinde zaten. Ha, yaptığımız yetenekleri sıfırlayabiliyoruz. Tekrardan kafamıza göre yapabiliyoruz bildiğim kadarıyla. Ee, ben size şöyle bir şey göstereyim. Bakayım. Doğru mu hatırlıyorum? Ee, yok. Buradan değil. Şurada. Dekorasyon. Şimdi burada ne yapabiliyoruz biz bu mutfakta? Şimdi neden bu mutfak? Abi şimdi sıfırdan başladık, tamam mı bir şeye? Biz yeri değiştirebiliyoruz. Gelecek. Fayanslar değişecek. Üstü var. Yani hani zaten tuğlalar kesin değişecek. Tavan Allah'a emanet şu anda. Etkinlikler. <clears throat> Ne var burada? dört Temmuz. Bayrak atıyor. İşte bu ne lan? Ha, dışarıya masa atmışız. Bak bunu yapabilirim. Şimdi burada kuruyoruz. Şimdi benim hoşuma giden, tabii sizin de düşüncenizi almak isterim. Cadılar Bayramı'yla tabii Alacakaranlık'la Cadılar Bayramı çok hoşuma gitti. Düşünsene şimdi Acılar Bayramı, Cadılar Bayramı'nı kursak kilisadan geliyor. Arkasından e, Alacakaranlığı koysak. Bir de abi dışarıda şöyle güzel masalar atsak. Kötü mü olur? Olmaz. O yüzden ne yapıyoruz? Kanala bir like atıyoruz. Bir abone oluyoruz. Abicim her şeyimizi biliyoruz. Yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Şimdi bana bir yemek gelsin. Bir yemek yapayım önce. Evet. Şefim gönder gelsin. Bu ne? Ha, karıştıracağım. Sen de buraya gel. Ya abicim bu malzemeler niye böyle? Hah. Bakalım. Menziyet bölgesi. Açalım bakalım neymiş. Tamam açtık baktık. E. Hmm. Tamam. Ben çoktan çıktım müdürüm, gönder bana yemek gönder gelsin. Bana ihtiyaç duyabilirsin, o yüzden burada ancak birkaç günlük. Allah Allah, çok bir şeyse git yani. Bugünkü ilk siparişimiz haşlanmış patates. Vay Allah Allah, neymiş bu? Hmm. Tencereye su koyalım. Tuz. Patates. Tamam. Tencere. Kaç gramdır la bu? Bir dakika ya dur. Patates üç yüz gram, su bir litre. Ama şunu bir açmam lazım. Kapat. Suyu aldım. Doldurdum ya güzel kardeş. Yani ne bu? Fırlat. Oyt. Al döktüm. Koy lütfen. Allah Allah. Al işte. Tamam. yirmi gram tuz.
Allah belanı vermesin. Tamam, yirmi gram ekledim. Git iki patates al. Oo. Patates. Vay lan, soyulmuş be. yüz yirmi saniye boyunca kaynat. Bu değil. Bu mu lan? Hop. Hmm, kesinlikle tuzlu karabiber. Onun ah, daha var. Ne istiyorsun kardeş sen şimdi? Tamam, tuz. beş gram tuz. bir, iki, üç, dört, beş. Koy. Karabiber. Karabiber ne kadar istiyorsun? beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam, yağda kızartacağız abi. Yağda mı kızartacağız? Ayçiçek yağı on mililitre. Ya bu bitmez herhalde ya. Hı. Tamam. Kapatabiliyor muyuz? Oo, çok güzel. Sen burada bir dur. Şimdi patatese bir soğuk versek ne olur? Bir şey de olmaz. Dur lan. Şunu da yakalım. Şunu kapatalım. Bize şey lazım, spatula lazım. Üf, bak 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 ne güzel koktu ama be. Vallahi güzel koktu bak. Oh.
Hı. Ya daha pat şey olmadı ki. Var var daha var. Şöyle çaktırmadan kontrol edelim de biz abi. İyice pişsin. Ya kardeşim sana ne, ben böyle yapıyorum. Ya o bu var ya bizim başımızı bela sokacak ya. Ne istiyorsun? Bu sebeple şimdi patatesi olan tencereye alıp tabağa yerleştir. Tabak fark ediyor mu kardeş senin için? Ah sana büyük tabak. Ah. Lan yandı lan yandı lan. Senin ben vereceğim bana öğütün. Allah Allah yaptık ya ya. Ya arkadaşım sen bir gelsene buraya. Yine başladık. Ya bu oyunda şöyle bir sinirim bozan bir şey var arkadaşlar. Yani bana hiçbir şey izin vermiyor. on altı bin lira tuttum. Hadi, hadi konuş. Ben bonkörüm belki. Ne istiyorsun? Neyse üstüne koy. Gel kardeş buraya. Sıcak.
Oğlum yaktık senin yüzünden ya. Gönder. Abi hep bu adam yüzünden ama ya. Şikayet ettim lan müşteri. Ha iyi, memnun kaldım. Aha bir şey daha geldi. Ne? Kaytarmak yok. Tamam, ne istiyorsun? Tamam. Boş lan boş. Boş olmasa boşaltırız. Evet. Ya ver şuradan, ne istiyorsun? Tavuk suyu. Tavuk. Krema. Tavuk suyu. yedi yüz mililitre. Koy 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 koy. Yavaş yavaş yavaş. Azıcık daha, azıcık daha. Biraz daha. Yani yağdan sıkıntı yapmam da. Yani yeter. Evet. Tavuk suyumu aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tamam. Tuzu koydum. Tuz at buraya. Ne istiyorsun başka? Karabiber. Karabiberim vur kadehlere. Karabiber kaç taneydi la? on iki. Yani on iki gram işte. Yapıştır gelsin. Teşekkür ederiz. Bunu da koyalım buraya. altı. Tamam. Bunu da koy. Allah. altı. dokuz yüz altmış gram. yüz yirmi gram. dokuz yüz altmış. İnşallah unutmayız. dokuz yüz altmış. Oğlum dokuz yüz altmış ne yapıyor ki? dokuz yüz altmışa. Ha, sekiz tane. üç, dört, beş. Hop yavaş. altı, yedi, sekiz. Bir dokunuş soğana ihtiyacım var. Soğan. Soğan kaç tane istiyorsun abi sen? Tencereye ocağa koy. Canım koydum.
Ee, benim blenderım burada, tamam. Aç. Açtık. Ee, bunları karıştırmam mı gerekiyor benim? Haşla. Haşlayalım bakalım. Hı. Artık olduğu kadar, olmadı gene kadar. Oldu mu lan? Oo, harbi oluyor ya lan. Bunu da evde denerim ha. Ya denerim. Nereye deniyorsun? Hanım da sonra biz denesin evde. Hepsini açalım ki. Ne oldu lan? Bitti mi? Tencereyi kapat. Şimdi alabilir miyiz? Tavuk suyu eşit krema. Gel buraya. yüz elli dedi galiba. Aynen yüz elli. E oğlum bitti bu. Çukur tabak alacağım. Ben şimdi bunun içine koyarsam olmaz. Yavaşça koy. Ne kadar koyacağım peki? Oğlum ne kadar koyacağız biz buna? Tamam ya, fazla içsin. Sıkıntı yok bu açıdan. Süsleyeceğim bir şey var mı bu arkadaşı? Gönder. Yemek hazır. Alın abi yemeği. Evet. Abi yani daha ne yapayım ben adama ya. Fazla fazla koydum her şeyi de. Bak gözümden kaçmadı. Teşekkür ederim.
Aha lan sipariş geldi. Koş. Ha, ben bunu biliyorum, tamam. Onu ezberledik. Açar mısın kapıyı? Açar mısın? Şunu al. Kapı açık. Koy şuraya ya. Aç abi. beş karabiber, beş kekik. Abi çok hijyenik çalışırım, muazzam çalışırım valla. Kekik. Dereotu istiyor musun? Kekik. Dereotu. Dereotu kaç? beş. Koy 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 koy. Elini korkak alıştırma, koy. Hı. Tamam. Sen kardeş gel bakayım bizde. Sen gel. Ananı. Oğlum. Bir dakika ya. Gel buraya. Sen gel buraya. Sen gir, kapat. Güle güle. Sen nesin? Çorbaymışsın. Ne yapıyoruz abi? Yemeğin duasını mı ediyoruz? Anlamadım ki. Shift. Dök şunu. Hı. Temiz mi? Temiz. on numara temiz işte. Hmm, şuradan bir iki tane patates versene bana. Var. Ya yere düştü. Ondan. Allah Allah. Hı. Koy şunu. Ver bir litre suyu. beş yüz oldu, altı yüz oldu, yedi yüz oldu, sekiz yüz oldu, dokuz yüz oldu. Gel bakayım sen Cem kardeşim buraya. Yapıştır. Biz bu arada bir tane somonu çıkartalım. Somonu buraya koyalım. Kapatalım. Tamam, bu burada oluyor. Sen ne alemdesin kardeş? Balık kardeş. Az kalmış. Evet, patatesimiz pişiyor, çok güzel. Alabalık tam zamanında mı? Vallahi zamanında. Gel bakayım sen buraya canım benim. Şimdi patatesi bekliyoruz.
Hadi lan. Oo. Aa, bayır turpu. Bekle şimdi şunu şuraya koy. Kekik, karabiber, bayır turpu. bir, iki, üç, dört, beş. Kapat, koy bunu. Gel bakayım sen. Tamam, sen şuraya gidene. bir, iki. De bizim patatesli bir işimiz yok ki. Benim limonla bir işim var. Bıçak. Şu bir. Şu iki. Hı. Balık gel bakayım buraya. Evet hazır. Sipariş çek. Hadi canım güle güle. Tabii canım. Master Chef Koray. Yapacak bir şey yok. Tabii canım çok hızlı kavrarım. Öyle böyle kavramam. Anam lan bir şey unuttum. Ocakta yemeğim vardı. Kapat. Tamam güzel kardeşim, tamam bıraksana beni lan, yemeğim yandı. Ya müdür git. Önüm en az otuz. Tamam çıkartırız. Bak otuza da çıkar, yetmişe de çıkartırız. Hmm. Ne iyi. Eleştirmen gel. Ya tam oğlum lan yemek yandı lan, lan yemeğim yandı lan, ocakta yemeğim var. Ya kadın nasıl bir kadın? Hoş. Tam. Ya tam eleştirmen gelsin, sıkıntı yok. Allah Allah. Ya ben istifa etmek istiyorum ya. Ya başlamadan bitsin bu sevdalı. Tamam yarın ya gelsinler. Yarın teftişe gelsinler. Vallahi arkadaşlar ya bu ne ya? Tuttu bizim yakamızdan ille desen ille desen. Olmaz. Her şeyi ben yapamam. Yanıma aşçı almam lazım. Yardımcı almam lazım. Vallahi arkadaşlar kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bu bölümün sonuna geldik. Bu bölümün devamı olacak. Ee, bunun garantisini <laughs> verebilirim. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.